Otur.
Bir sorun mu var Kıraç Bey?
Otur Gül'ün.
Tamam.
Bu Gökçe Bahadır'ın çekim planı Çınar'ın odasından nasıl dışarı çıktı? Ve Japonların eline nasıl ulaştı? Var mı bir fikrin?
Ben yaptım Kıraç Bey. Ben yaptım. Ama kötü bir niyetim yoktu.
Gül'ün delirdin mi sen?
Kıraç Bey, Serkan Bey çok üstünüze geliyordu. Ben de dedim böyle bir şey yap. Ortaya çıkarsa dedim ödeyemez, ödeyemeyince dedim ajansı satar. Eski günlerdeki gibi olmak için yaptım. Eskisi gibi olalım diye yaptım. Eski ajans gibi olalım diye.
Gül'ün sen nasıl yapıyorsun böyle bir şeyi? Çınar'ı nasıl böyle bir duruma düşürürsün sen? Çınar'ı, ajansı, bizi, beni.
Sizi Kıraç Bey. Ay ben böyle bir şey ortaya çıkmaz diye düşünmüştüm. Nasıl öğrenilebilir diye düşünmüştüm.
Çık dışarı.
Kıraç Bey.
Çık dışarı.
Kıraç Bey çok özür dilerim. Kıraç Bey çok özür dilerim.
Gözüm görmesin seni.
Kıraç, niçin bağırıyorsun?
Sor Feride, sor Gül'üne sor. Sor anlatsın sana sor.
Canım gel bakayım sen. Yavrum sen alsana Gül.
Gül'ün ne oldu?
Kıraç gel bir tanem, gel bir konuşalım. Lütfen bir tanem gel.
Zafer. Şimdi defterleri inceliyorum da bizim fişsiz faturasız çok fazla masrafımız görünüyor. Neden? Tamam. Tamam da faturaları nerede bunların? Nasıl fatura almıyoruz? Anlamadım. Bak biz fatura almadığımız zaman K D V devletin kasasına girmiyor. Direkt satıcının kasasında kalıyor. Tamam tamam uzatma. Bundan sonra işinizi doğru yapın. Faturasız, fişsiz işlem istemiyorum. Tamam.
Ben kimseyi üzmek istemedim aslında. Yani ne yaptıysam sizin için yaptım. İlk günden beri üstünüze çok geldi. Siz de rahatsızsınız diye düşünmüştüm.
O yüzden benim odama girdin.
Evet ama...
Aması ne? Gül'ün aması ne olabilir böyle bir şeyin?
Ya ben de muhasebeden biridir diyorum. Bizden biri değildir diyorum.
İşte ben de düşündüm ki... Şey, ajansı dedim, ortaya çıkarsa bu durum dedim satar. Biz de ondan kurtuluruz diye düşünmüştüm.
Düşünmeyecektin. Düşünmeyi bırak yapmayacaktın.
Evet Kıraç Bey.
Çocuklar biz bu işin içinden nasıl çıkacağız onu düşünmeliyiz.
Yani bir yolunu bulacağız.
Nasıl bulacağız Çınar? Ne yapacağız? Ne diyeceğiz Serkan'a?
Serkan'a hiçbir şey söylemeyeceğiz. Burada konuşulanlar burada kalacak. Dışarıya asla çıkmayacak. Kimse ağzını açmayacak. Kimse söylemeyecek Serkan'a. Japonlara bu dosyayı kim verdi?
Hemen bana bu rezilliği kimin yaptığını söyleyeceksiniz. Hemen. Kimse bir şey söylemeyecek mi? Ya da şöyle yapalım. Çınar'ın programını Japonlara kim gönderdiyse kendi söylesin. Bir daha sormayacağım. Bu rezilliği kim yaptı?
Ben yaptım.
Hayır ben yaptım.
Ben yaptım.
Ben yaptım.
Aslında ben yaptım.
Ben yaptım.
Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Hı? Herkesi anlıyorum da Çınar sen nasıl ben yaptım diyebilirsin? Ha? Nasıl böyle bir şey söyleyebilirsin? Yani kendi kendini sabote mi ettin? Bunu mu söylüyorsun bana?
Evet öyle oldu.
Ha öyle oldu.
Söylemeyeceksiniz yani, saklayacaksınız. Tamam. Madem siz yaptınız bunu, hep beraber yaptınız. O zaman siz çözeceksiniz. Çünkü bu, bu yaptığınız rezillikten sonra bir kuruş bile harcamam. Aranızda bölüşürsünüz iki milyon dolar, olur mu? Artık nasıl ödeyeceksiniz? O sizi ilgilendirir. Kıraç. Egoyu bana bırakmayacaktın değil mi? Geri alacaktın. Bunu yapmaya çalışırken el birliğiyle egoyu batırdınız. Hayırlı olsun. Ego battı.